Merhabalar değerli arkadaşlar, değerli emekçi dostlarım. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere mecburi emeklilik, zorunlu emeklilik daha doğrusu yirmi sekiz Şubat tarihinde meclisten geçtiği için, yani bu sorun ortadan kalktığı için daha önceden emekli olan arkadaşlarımızla durumlarının ne olacağı hakkında bir merak içerisindeler. Öncelikle tekrardan hayırlı olsun diyorum mecburi emeklilik konusu. Arkadaşlar bir de çok sık sorulan bir sual daha var. O da yirmi sekiz Şubat itibariyle mi bu yasalaştı? Yani bu döneme emekliye denk gelen arkadaşlar adına şöyle bir açıklama yapabilirim. Değerli arkadaşlar, yürürlüğe girmesi resmi, resmi gazetede ilanından sonra e, olur. Yani e, Cumhurbaşkanımızın onayıyla resmi gazetede yayınlandığı gün itibariyle e, yasalaşmış olacak. E, Ondan öncesini e, yasalaşmak adına kapsamıyor. Burada değerli arkadaşlar bildiğiniz üzere çıkan yasalar çıktığı gün ve ileriye dönük olarak işlediği için geriye doğru, geriye doğru işleyip işlemeyeceği konusunda da bir sıkıntı var tabii ki. Normal şartlar altında geriye doğru işlemez yasa, çıktığından ileriye doğru ilerler. Hani ileriyi kapsar daha doğrusu, size öyle söyleyeyim. Cumhurbaşkanımızın onayıyla resmi gazetede yayınlandığı gün orada daha bir alt satırlarını görmüş olacağız. Daha bir netlik kazanacak üç yüz yetmiş beş nolu K K'nın ilgili maddesi adına yapılan yeni düzenleme. Bunu belirtmek istiyorum. Yani daha önceden emekli olmuş olan arkadaşlarımız adına şimdilik bir umut yok ama dediğim gibi resmi gazetede yayınlandıktan sonra da onun detaylarını göreceğiz. Bir de değerli arkadaşlar, daha önce emekliye sevk edilmiş, zorunlu emekliye sevk edilmiş olan <clears throat> değerli arkadaşlarımız, kardeşlerimiz vardı. Bunlar bizim uyarılarımızla birçok emekçi kardeşimiz dava yoluna gittiler. Yani işe iade davası açın demiştik bu kardeşlerimize. Bu arkadaşlarımız adına da şu an davaları devam ediyor. Kimi birinci derece mahkemede, kimi istinafta.
E, bu arkadaşlarımız adına e, müjdeyi verebilirim. E, bu arkadaşlarımızın işe iadesini e, kesinleştirdik. E, bu, bu şekil e, bilinsin lütfen. Mahkeme süreci devam ederken e, meclisten çıkmış olan kararı e, alıp e, mahkemeye e, sunacağız avukatlarımız aracılığıyla ve e, mahkeme kararıyla işe iadelerini e, sağlamış olacağız. E, burada önemli olan neydi? Zorunlu emekliye sevk edildikten sonra bir ay içerisinde yasal süreç içerisinde işe iade davası açmanız gerekiyordu. E, bu konuda e, aylardır, e, daha doğrusu bir yılın üzerinde bir süredir e, gerekli uyarıları biz yaptık. Bize inanan arkadaşlarımız, güvenen arkadaşlarımız e, davalarını açtılar ve bu arkadaşlar için bir sıkıntı yok. E, biz de onların e, dualarını alacağız inşallah. E, Huzur Sağlık İş Sendikası olarak da işe iadesini e, yaptığımız arkadaşlarla birebir gidip orada e, yayın yaparak, e, videolaştırarak yine e, gerek başka platformlardan gerekse e, YouTube kanalımızdan sizlere e, buradan e, göstereceğiz. Yani e, o mutluluğu sizler de e, burada göreceksiniz ve şahit olacaksınız. Evet arkadaşlar, e, durumlar e, bundan ibaret. Yani e, mecburi emeklilik konusunda e, bir de şunu ekleyeyim. E, zorunlu emeklilik kalktıktan sonra e, normal e, kamu işçileri bildiğiniz üzere altmış beş yaşına kadar çalışabilir. E, emekliliği dolsa bile kendi isteğiyle e, emekli olur. Yok istemediği takdirde e, üst sınır altmış beş yaştır. altmış beş yaşına kadar da çalışmaya devam edebilecekler. E, altı yüz doksan K H K ile kadroya geçmiş olan arkadaşlarımız. E, bunu da belirtmek istiyorum size. Arkadaşlar bildiğiniz üzere kamu çerçeve protokolü da e, geçtiğimiz yıllarda bahsetmiştim size. E, en geç Nisan başı gibi bağlanmasını bekliyoruz ve bunun akabinde de e, çok kısa bir sürede belki on beş gün yirmi gün içerisinde de e, bakanlıklar nezdindeki toplu sözleşmelerin imzalanmasını bekliyoruz. Şimdilik durumlar e, bundan ibaret. Gelişmeler oldukça yine e, sizlere e, videolaştırıp buradan e, ileteceğiz. Hepinize sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum.